Hipsterlarla krolar arasında bir kovalamacı ilişkisi vardır baba.
Bir... Doğru.
Şimdi hipsterlar bir şey yaparlar.
Baba diyerek sen hangi şeyde durduğunu
Tam tersi, tam tersi.
Peder anlamında, fada anlamında yani.
ha.
Tam tersi. Önce krolar yapması lazım.
Hipster yapıyor, hipster'ın yaptığı şey pahalı. Daha sonra sektör o pahalı şeylerin imitasyon e, ucuzlarını yapıyor. Sonra bir kro tayfa gelip onu hiç bilmeden, yani hiçbir kafa olmadan bir şey yapıyor.
Evet.
Bu sefer bunlar bunlardan tırsıp ulan bu artık kro bir şey oldu deyip başka bir şey yöneliyorlar. Bu kovalamacın sonusun, sonunda geri gelip çorap üstü terliğe döndüler. Yani bu bir döndü böyle. Her şey denendi, denendi, denendi falan. Artık denenmeyen ne kaldı? Bu arada bu şey yani. Gerçekten e, birisi bununla ilgili makale yazmış yani şey olarak. E, neden mesela zenginler çok e, fakir gözükmek e, gibi bir noktaya geliyorlar?
Çünkü sokakta öldürülmesin.
Çünkü fakirlerin giymediği tek şey o artık <laughs> diye. Ben giyiyorum bu arada ama kendi kendime.
Yok, ben sokakta.
Peki bu, bu soru toplumsal olarak kabul görseydi giyeceğiniz, kullanacağınız eşya var mı? Benim de var mesela şey, freebag.
Bir bu.
Bel çantası.
Dünyanın en rahat şeyi ama dünyanın en çirkin şeyi.
E bir ara çıktı o, şöyle takıyor millet.
Ama gençler yapıyor.
Böyle he.
Olmuyor, gene olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Genç yani seksenlerde çocuk olan ya da biraz yetişkin olan o iki tane çok net travma var. Bir bel çantası, iki beyaz çorap.
Çünkü onu e, zaten e, başka bir terör örgütüyle...
Hmm. Ben de yıllarca beyaz çorap giyemedim.
Abi bak ben çocukken beyaz çoraptan başka bir şey giyilmezdi. Herkes bel çantası takardı.
Evet.
Bir gün darbe gibi sabah televizyonu açtık.
Tabii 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 tabii.
Bundan sonra bel çantası krodur. Beyaz çorap krodur dediler. Bir yaklaşık yirmi
Hasan Mutlucan
Bana da arkadaşım söylemişti.
sene kadar.
eşliğinde.
Bana rest bu cümleyi aynen arkadaşım kurmuştu. Kuru musun oğlum, niye beyaz çorap giyiyorsun diye.
Aynen.
Yani başka çorabım yok çünkü yani.
Çocukken de bir tek onu biliyorduk mesela. Bir de şey,
Evet.
Şimdi çocuklar onu giyiyor.
e, boxer donlar ama böyle rahat olanlar.
Aa doğru doğru tabii tabii tabii.
Ha, slip don kro
Slip don kro bir şeydi. Tabii.
Normal don giyerdik.
bir şeydi.